Selamun aleyküm abla, nasılsın?
Ve aleykümselam. Ben gayet iyiyim. Sen söyle. Evlendikten sonra bizi unuttun bakıyorum. <laughs> Sanırım sana ve kocana özel davetiye göndermem gerekiyor.
Öyle bir şey yok abla. Hep aklımdasın. Ama bu evin bana ihtiyacı var. Burada herkes resmen bir çıkmaza girmiş. Bu kadarını tahmin etmiyordum. Nevin öldükten sonra yaşamayı bırakmışlar.
Bu endişelerini anlayabiliyorum ama kız kardeşimin onları mutlu etmek ve onlarla ilgilenmek için elinden geleni yapacağını iyi biliyorum.
Bunu deniyorum abla. Ama bu aile artık gülümsemeyi bırakmış. Süheyb de sürekli kızı için endişeleniyor. Ben ona anne sevgisini vermeye çalışıyorum ama sonuçta annesi değilim.
Allah sana da kendi çocuğunu görmeyi nasip etsin inşallah. Neyse, söyle bakalım. Kiran orada sana nasıl davranıyor?
Beklediğim gibi davranıyor ama ondan kaçıyorum. Evde birbirimizi çok görmüyoruz. Ben genelde okulda oluyorum. Döndüğümde de uyumuş oluyor. Uyandığı zaman arkadaşlarıyla dışarı çıkıyor. Çok fazla alışveriş yapıyor.
mahallenin en zengin kadınlarıyla takılıyor. Zerbaba abi gelirinin hepsini onun alışverişine harcıyor. Kiran'ın çocuklarına ayıracak vakti yok.
Bütün bunlara nasıl tahammül ediyorlar ki?
Çocuklar için, onlar için bunlara sabrediyorlar. Kiran da bunu çok iyi biliyor ve iyi niyetlerini suistimal ediyor.
Bak sana onunla aynı evde kalmayı iyi düşün dedim. Ama sen beni dinlemedin. Her neyse söyle bana. Orada mutlu musun?
Mutlu mu? Çok mutluyum abla. Ömrüm boyunca bu kadar sevgi ve ilgi görmedim. Burada herkes beni seviyor ve el üstünde tutuyor. Nasıl mutlu olmam? Abla, bana çok saygı duyuyorlar, değer veriyorlar. Ben de bu yüzden onlar için bir şey yapmak istiyorum.
Mutlu olduğunu duyduğum için ben de çok mutluyum bir tane. Bak, dileğimiz gerçek oldu.
Hayır, hayır. Senin seçimine çok güveniyorum ve zaten bu konuyu Asım'la da konuştum. Şimdi Gurya'yı kabul etmeye hazır. Ama tek istediği şu ki Feyza kendi kızına nasıl bakıyorsa Zoya'ya da o şekilde bakmalı.
Hiç endişelenmeyin. Feyza abla bu konuda sizi hiçbir zaman üzmeyecek.
Bence Şavar Hanım'la konuşmadan önce annem ve babamla da konuşmalıydın aslında. Belki ablamın evlenmesini istemezler.
Süheyb, onlara bunu sormadım çünkü biliyorum çok üzgünler. Hem onları ümitlendirmek istemedim. Henüz ne olacağını bilmiyordum. Bu konuyu az önce Şavar Hanım'la konuşup öğrenmek istedim. Eğer ilk önce annenle konuşsaydım ve sonra Şavar Hanım evliliğe hayır deseydi annen çok üzülürdü.
Ama Ujala, önce emin olmalıyız. Şavar Hanım'ın ailesi ne istiyor? Özellikle oğlu Asım. O bir iş adamı, yani modern biridir. Belki kendisi için modern bir kız ister ya da çok güzel bir kız ister. Ha?
Feyza abla da çok güzel, çok becerikli. Ve Süheyb, onlar havalı insanlar değiller. Tek istedikleri iyi bir yuva kurmak. Onlara ablanın fotoğrafını gösterdim ve geçmişiyle ilgili her şeyi açıkça anlattım. Şavar Hanım'ın bir itirazı yok. Ve ablanı onlara ben önerdiğim için içi rahat. Bana soracak olursan Feyza abla Asım gibi düzgün biriyle çok mutlu olur.
Ujala, çok iyisin.
Neden bunca zahmete giriyorsun? Tüm bu yaptıkların bizim için bir lütuf biliyorsun.
Süheyb, niye böyle diyorsun? Siz benim ailemsiniz. Ve Gurya için çok endişeleniyorum. Onu ne zaman üzgün görsem kendi çocukluğumu hatırlıyorum. Eğer ablam Asım'la evlenirse Gurya da baba sevgisi tadacak. Ve bence ablamın da Asım'ın desteğine ihtiyacı var. Hem Zoya da anne sevgisi tadacak. Niye öyle bakıyorsun?
Hep seni neden bu kadar sevdiğimi düşünürdüm. Başlarda çok güzel olduğun için sanmıştım. Sonra anladım ki güzelliğinden ziyade altın gibi kalbini sevmişim.
Öyle mi?
Ujala, sen sevilmeyi hak ediyorsun. Temiz niyetlerin, gerçekliğin, aileme olan saygılı tutumun, konuşma tarzın, her şeyini seviyorum. Çok farklısın. Bu yüzden sana minnettarım.
Yüce Allah sevdiği kulları sınarmış. Lütfen böyle düşünme. Çünkü o kullarını görmek ister. Acaba bana isyan mı edecek diye kulunu test eder. Ve bu testi geçen insanlara da Allahü Teala çok büyük bir ödül verir.
Acaba benim ödülüm ne?
Göreceksin. Vakti geldiği zaman senin de kaderine çok iyi şeyler yazılacak.
Neyse, bu yaptıkların için teşekkür ediyorum. Yoksa ben...
Tamam, dur dur. Beni şımartma artık.
Hayır, fazlasını hak ediyorsun.
Hayır, buna gerek yok. Hemen kalk ve benimle gel.
Nereye?
Benimle gel. Kalk. Hadi.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.